Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelim gerçekten çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. İki sırada tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi saks mavisi yazma üzerine modelimi çıkarttım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen ip numaramızla başlayalım. Altın Başak dört yüz otuz numara. İpime yine çok az boncuğumu dizdim hanımlar. Bugün sarı kum boncuk kullandım. Siz istediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Bu modele çok fazla boncuk gitmeyebilir. Çünkü ben model çıkarttığım için hepsini yapmadım, bitirmedim. Tahmini sizlere söylüyorum. Böyle on iki dizi haline satılan boncuklardan alıyoruz. iki dal ya da üç dal ipinize dizebilirsiniz. Tığım yirmi bir numara. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bugün bu şekilde. Gerçekten çok kolay, çok pratik hanımlar. İki günde yapıp bitirebileceğiniz harika bir model oldu. Çok hızlı ilerliyor. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir model oldu. Hemen yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Hemen ipimi alıyorum. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Aynı tığ battısının içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Baştaki ilmeğim kaldı. İki kez doladım. Yine aynı tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç ilmeğim kaldı. Bu üçünü de hepsini bir topluyorum. Buraya dört tane boncuğumu aldım. Boncuklarımı şöyle iki bir tarafta, iki bir tarafta kalacak şekilde sabitledim ve hepsini bir çekmiştik hanımlar. Hemen şu alttan üç ilmeğimi üçünden girdim. Tekrar buraya sabitledim ki inişimiz kolay olsun, daha düzgün dursun diye.
Hemen şöyle göstereceğim. Buradan şuradan bahsediyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen aynı tığ battısını dibine kapattım. Bu şekilde yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç tığ battısı atladım ve dördüncüden girdim. Buraya kapattım. Eğer çok aralıklı üç batılmış zincir ise hanımlar bunu üçüncü tığ battısına batabilirsiniz. Kendiniz ayarlayarak devam edin. Ben çok fazla aralıklı yapmadığım için dördüncü tığ battısı gayet güzel oldu. dört zincir, tığımı iki kez doladım. Yine aynı tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. iki ilmeğim kaldı. iki doladım. Yine aynı yerden önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç ilmeğimin hepsini bir topladım. Buraya yine dört tane boncuğumu alıyorum. dört boncuğumu aldım, sabitledim. Yine şuradaki hemen yerden ilmeklerimin içinden tekrar bir girdim. Giriş yaptım. Daha sonra içinden bir ilmek alarak sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı tığ battısının dibini tekrar kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. bir, iki, üç tığ battısı atladım ve dördüncüden girdim, kapattım. dört zincir, iki doladım. Yine aynı yerden girdim. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gördüğünüz gibi dördüncü tığ battısına da battığımız için hızlı ilerliyor. Hiçbir zorluğu yok gerçekten. dört boncuğumu aldım, kapattım. Yine ilmeklerimin içinden hepsinden giriyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir, dibinden tekrar kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir.
bir, iki, üç tığ batısı atladım ve dördüncüden girdim, kapattım. Dediğim gibi birinci sıramız bu şekilde ilerliyor hanımlar. Hemen ikinci sırasına da geçelim. Şöyle bir zincirle kapatıyorum ve başlangıç kısmını hanımlar köşeden üç dört santim içeriden başlayın. Köşeyi daha iyi denk düşürebilirsiniz. Köşeye de gelince e, köşeyi dönene kadar hanımlar e, dördüncü tığ batısı değil de üçüncü tığ batısına batın ki köşenin daha rahat olmasına dikkat edin. Hemen üst kısmına da geçelim. Hemen ilmeğimi yaptım. Bitişinde de hanımlar zincirinizi hemen bunun dibine batarak dönüşte onu ayarlayın hanımlar. Şöyle iki tane yan yana gelmesin. Şimdi ortadan giriyorum. Buraya ilmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. beş zincir. Aynı yuvadan kapattım. beş zincir. Aynı yuvadan girdim, kapattım. Buraya da dört tane kirpik yapıyorum hanımlar. Buradaki kirpik sayısını kendiniz de belirleyebilirsiniz. İster üç bırakın, ister beş yapabilirsiniz. Daha sonra üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen aradaki on iki zincir çekmiştim. Şuradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen diğer tarafa geçtim. Burada sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. beş zincir. Aynı yerden kapattım. beş zincir. Yine aynı yuvadan kapattım. dört tane kirpik yaptım hanımlar. üç, dört, beş, altı zincir. Hemen aradan girdim. Buraya sabitledim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tabi her modelde e, başka e, yaparken hanımlar başka elden e, modellerde farklılık gösterebiliyor. Burada gergin olmaması için siz yedi zincir de çekebilirsiniz. Eğer zinciriniz sizin eliniz daha da sıkı ise şöyle bir bakın, ütüleyin. Eğer e, sizin için altı zincir idealse o şekilde devam edebilirsiniz. E, burayı e, gerdiriyorsa bir tane fazla çekebilirsiniz. Benimki altı ideal oldu. Hemen diğer taraftan girdim. beş zincir yuvadan girdim, kapattım. beş zincir yuvadan girdim, kapattım. beş zincir yuvadan girdim, kapattım. beş zincir yine aynı yerden girdim, kapattım. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok çabuk ilerleyen ve çabucak biten bir model oldu ve çok da çıtı pıtı oldu hanımlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, yapabileceği çok güzel bir model. Ütülemesi de gerçekten çok kolay. Hem düz yönünden hem de tersinden ütüleyerek hiç zorlanmadan ütüsünü de yapabilirsiniz. Bugünkü modelim bu şekildeydi hanımlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.